Varsa Sağ ol, teşekkür Aleykümselam.
Çok geçmiş olsun. Mehmet Başkanımızın selamlarını ve geçmiş olsun dileklerini iletmeye geldik size.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Biz ne yapabiliriz size bu?
Ya valla benim akülü sandalyem var. Haftada dört kere diyalize gidiyorum.
Tamam.
Arabaya buraya girmediği için.
Tamam.
Akülü sandalye de buraya girmiyor.
Yol mu yani? Ne?
Yol değil. Burayı bir bayton yapacağım.
Benim şurayı bak tekeri bile gitti
Bir de akülü sandalye aşağıya kadar bayton
Tamam.
götür getir yapmaktan.
yapacağım. Başka bir şey yok.
Buradan aşağı indiriyorum ya servise.
Tamam, ben şimdi bunun notunu alacağım. Resim de çekeceğiz, video da çekeceğiz burada. Notunu alacağım, yetkililerimize bildireceğim. Ben ilgileneceğim. Rica ederim, çok geçmiş olsun.
Çünkü güç yetmiyor kendime. Bu şekilde. Sayın Başkanım, ilgilendiğiniz için teşekkür ederim. Bir de Şenol Başkanıma çok çok teşekkür ederim. Gene ilgilendiği için.
Rica ederim. Mehmet Öntürk Başkanımızın talimatıyla bize yani derhal bu videoyu gördüğünde önceki durumunu gidin burayla ilgilenin, ne gerekiyorsa yapın. Biz de onun talimatıyla geldik.
Sağ ol, teşekkürler.
Ufak tefek daha gördüğümüz eksiklikler var, onları da gidereceğiz.
Hayırlısıyla.
İnşallah elimizden geldiğince de sizlerin yanında olacağız. Başkanımızın da çok selam var sizlere,
Allah sağ ol.
Aleykümselam.
belediye'mize.
Çok teşekkür
Aleykümselam,
Çok teşekkür ederim
ederim.
sağ olun.
Sayın Başkanım.
Ayağınıza sağlık.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok çok teşekkür ediyorum. Şenol Amirimize de çok teşekkür ederim. Engelli amcalara, abilere ilgilendiği için başkanımıza çok teşekkür ederim. Yaptıkları hizmetlerinden dolayı Allah razı olsun kendilerinde.